Bugün e, Haramidere bölgesindeyiz. Haramidere e, herkesin bildiği üzere bugün e, işçi mezarlığı olarak e, biliniyor. E, iktidar e, televizyonlarda herkese evde kalma e, çağrısı yapıyor. Ama gördüğünüz gibi Haramidere e, bölgesinde e, çok sayıda e, sanayi, çok sayıda büyük şirketler üretime devam ediyor. İşçiler e, salgına rağmen, ölüm riskine rağmen e, büyük bir risk altında e, bu iktidarın e, ayakta kalabilmesi için işçileri ve emekçileri e, ölüme sürüklüyorlar. Bizler de Ezilenlerin Sosyalist Partisi olarak e, İstanbul'da ve Türkiye'nin dört bir yanında işçilerin ve emekçilerin ücretli izin hakkını ve taleplerini dile getirmek için e, sokaklardayız. Önümüz e, bir Mayıs, e, işçilerin ve emekçilerin haklı talepleri daha da e, büyüyecek. E, bir Mayıs'ta ücretli izin talebimizi daha da arttıracağız. Biz bugün aynı zamanda e, bugün bu bölgede ücretli izin talebini haykırırken işçilerin ve emekçilerin mücadele günü olan bir Mayıs'ı da bir Mayıs'larını da kutluyoruz. bir Mayıs'ta herkesi e, bulunduğu her yerde bir Mayıs'ı kutlamaya, mücadeleyi yükseltmeye, ücretli izin talebini haykırmaya, yaşam grevini yükseltmeye çağırıyoruz.